Amerika Birleşik Devletleri F on altı meselesi gündemde ve tabii ki malumunuz İsrail'in katliamları, yine hepsini değerlendireceğiz. Değerli bir konuğumuz var. Türkiye Ekonomik Siyasal Strateji Araştırma Merkezi Başkanı, kısa adıyla TESAM Başkanı Doktor Sayın İlyas Bozkurt, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
T V Net yayınına çok teşekkürler katıldığınız için. Sıcak bir konu, Sayın Cihat Yaycı'yla da değerlendirdik.
Evet.
Onunla başlayalım. Sizden de birkaç değerlendirme almak isteriz. Sayın Cihat Yaycı son kısımda değindi.
Tabii ki.
Bu Yunanistan meselesi özellikle e, Yunanistan'da endişeye sebep olması aslında Türkiye'nin ne kadar doğru bir iş yaptığının da göstergesi herhalde.
Evet.
E, denizcilik öğretilecek çocuklara, Türkiye'nin hakları öğretilecek. Nasıl bir katkı sağlar Mavi Vatan konusu?
Şimdi aslında e, ben Mavi Vatan e, biraz evvel Cihat Yaycı da söyledi. Mavi Vatan'ın e, bizim Türk milleti olarak gençlerimize lisede denizcilikle ilgili temel kavramları öğretmemiz tabii ki güzel. Ama daha önemli olan şey şudur. yirmi birinci yüzyılda en önemli enerji kaynağı e, doğal gaz olmuştur. Ve dünyada daha önce anlattım. E, bin dokuz yüz mesela bin sekiz yüzde sanayi inkılabı olduğu andan itibaren ilk yüz yıl kömür savaşları ile geçti dünya. İkinci yüzyılımız petrol savaşları. Bakın yirminci yüzyıl hep petrol savaşlarıyla geçti. Şu anda dünyadaki bütün jeostratejik planlamalar ve kavgalar doğalgaz üzerinden gidiyor. Ve dünyada üç temel doğalgaz kaynağı yerimiz var.
Hı hı.
Birisi Asya. Yani Rusya, Türk, Türk dünyası, Orta, Orta Asya e, üçgeninde kalan bölge. İkincisi Kuzey Denizi. Yani Norveç ve Rusya arasında kalan Kuzey Denizi bölgesi. Ve üçüncüsü de şu andaki Akdeniz, Doğu Akdeniz bölgesi. Ve şu ana kadar bulunan rezervler Doğu Akdeniz bölgesi dünyada en önemli ikinci rezerv kaynağı haline getiriyor. Ve araştırmalar devam ediyor. Bunlar devam ettikçe buradaki çıkan doğal gaz kaynakları ülkelerin geleceği için çok önemli bir iştah kabartıyor. Şu anda Doğu Akdeniz bölgesinde iki yüz civarında savaş gemisi var. Ne yapıyor bunlar? Fransa orada, Almanya orada, İngiltere orada, Amerika orada. Şimdi bugüne kadar, yani bu gelişmeler olmadan önce on yıl, on beş yıl öncesine kadar biz bunları bilmiyorken Doğu Akdeniz'de bizim sınırlarımızın şuradan geçmesi ya da buradan geçmesi çok büyük bir sorun değildi. O yüzden e, bu buna dikkat edilmiyordu ama ne zaman ki burada doğalgaz rezervleri ortaya çıkmadı, çıkmaya başladı. Artık Türkiye'nin geleceği için benim deniz sınırlarımın nereden geçtiği stratejik bir önem kazanmaya başladı. İşte o zaman Türkiye oturdu, haritayı önüne aldı ve yeniden sınırlarını, deniz sularını, sınırlarını belirledi ve buna Mavi Vatan dedi. İşte biz bu Mavi Vatan açıkladığımız andan itibaren dünyada kıyamet koptu. Çünkü eskiden diyorlardı ki sizin sınırınız işte buradan geçiyor. Biz de sorun çıkarmıyorduk çünkü ha sonuçta geri kalan açık deniz, yani uluslararası sular oluyordu. Ama bu doğalgaz meselesi ve ülkelerin geleceğiyle alakalı e, enerji stratejisi gelişince, jeopolitik gelişim olunca biz artık sınırlarımızın santimetresine sahip çıkma ihtiyacı duyduk.
Hı hı.
İşte Mavi Vatan böyle ortaya çıktı. Bu yüzden Yunanistan tedirgin oluyor. Bu yüzden İspanya ayağa kalkıyor. Yoksa biz lisede öğrencinin müfredatına e, Mavi Vatan diye bir program koymuşuz. Kıta sahanlığı neresidir? Efendim deniz hukukunun temel kavramları nelerdir? Bunu öğretmişiz. Bundan Yunanistan niye tedirgin olsun? İspanya bundan niye korksun?
Bilinçlenmeyi istemiyor. Yani Türkiye'nin bilinçlenmesini işte istemiyor bu konu.
Ha, ama şimdi işte bu jeopolitik okumayı önümüze koyduğumuzda şu oluyor. Artık milletçe hakkına, hukukuna sahip çıkan bir nesil geliyor demektir bu. Bu açıdan çok önemli. Düşünün, yüz yıl önce dedik ya yirminci yüzyıl petrol yüzyılı dedik değil mi? yüz yıl önce biz Musul'a, Kerkük'e sahip çıkabilseydik bugün nasıl bir Türkiye olurdu? Anlatabiliyor muyum?
Bambaşka.
yüz yıl önce kaçırdığımız Musul-Kerkük treninin bir benzeri bugün Doğu Akdeniz'de yatıyor. O yüzden Doğu Akdeniz'de ve Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, Karadeniz'de bizim her santimetre kare kara suyumuz, sınırımız çok önemlidir. O bunun üzerinde yapılmıştı bu çalışmalar. Mavi Vatan bu doktrinin sonucudur. Onun için mutlaka sahip çıkılması gereken bir şey. Bu gençliğimizin, ülkemizin, çocuklarımızın geleceği demektir. Bunu işte liselere kadar müfredata girmesi de bizim daha lisedeyken gençlerimizi bilinçlendirmemiz anlamına geliyor. Yani şöyle diyoruz çocuklara, gençler, çocuklar bakın bu sular bizim sularımız. Ve burada çıkan balık, su altı, su üstü ürünlerinin yanına buradan çıkabilecek doğal gazlar da bizim enerji kaynağımız ve bu ülkenin geleceği diyoruz. Buna sahip çıkıyoruz. O sahip çıkmadan dolayı işte bu rahatsızlıklar ortaya çıkıyor.
Peki. Ee, önemli bir konuydu. Teşekkür ederiz değerlendirmeniz için. Tabii başka önemli konular da var. Maalesef yedi Ekim'den bu yana konuştuğumuz e, İsrail'in katliamı, soykırımı konusu ve hala devam ediyor ve daha fazla ne yapabilir diye herhalde bu son nokta diyoruz ama hep daha fazlasını yapıyor maalesef katil İsrail. Bu kez de sivillerin sığındığı Birleşmiş Milletler Okulu'nu vurdu maalesef. Netanyahu bir yandan siyasi kariyerini elbette düşünüyor. Bir yandan ateşkes baskıları var, kendisine içeriden de var ama bir türlü o ateşkes kararı çıkmıyor. Neden bu kadar direniyor sizce?
Şimdi aslında bunu anlamak için yedi Ekim öncesine gitmemiz lazım ve şöyle bir okuma, okuma yapmamız lazım. İsrail gerek siyasi sebeplerle gerekse dini, teolojik sebeplerle iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi üç iki bin dört yılı içerisinde Gazze'ye bir saldırıyı planlıyor. Bunu kendi dini inançlarına da dayandırarak bir kısım tarihleri denk getiriyorlar ve bunun için hazırlık yapmaya başlıyor. İsrail Amerika Birleşik Devletleri ile bir silah anlaşması yapıyor ve anlaşmanın gereği olan silahların yüzde yetmişi kadarını iki bin yirmi üç yılına kadar alımlarını tamamlıyor. iki bin on sekiz yılında yapılıyor bu anlaşma.
E, iki bin on sekiz yılından beri İsrail bu savaş için, bu e, katliam için hazırlık yapıyor. Hatta iki bin yirmi üç yılında silah ve mühimmatın geri kalan kısmını istiyor. Amerika vermiyor, yani depo, yani fabrikalar üretimi yetiştiremediği için, vermediği için kalan miktarı da Almanya ve İtalya'dan satın alıyor. Yani İsrail aslında bu operasyona çok uzun süredir hazırlanıyor. Ve bunu bir kısım dini ve kavramlarla da destekliyor kendi çapında. Şimdi yedi Ekim'e geldiğimizde şunu görüyoruz. Amerika ile İsrail, zaten İsrail ve Amerika anlaşarak beraber hareket ediyorlar. Bunu anlatmaya gerek yok. Plan şuydu. yedi Ekim'de başlayan bu katliam birkaç ay içerisinde bitecekti. yedi Kasım, yedi Aralık, bilemedin yedi Ocak. En geç Şubat. Bu işi bitireceklerdi. Ve bütün plan Gazze'deki e, Filistinli kardeşlerimizi sürüp bu bölgeyi tamamen İsrail hükümetinin toprakları haline getirmekti. Nitekim öyle yaptılar. yedi Ekim'den itibaren başlayan bu katliamla beraber önce Doğu Batı istikametinde e, Gazze'nin kuzey kısmından bir geçit yardı, yer, açtılar ve ondan sonra oradan halkı güneye doğru süpürdüler. Ve halka hep şu anonsları yaptılar. Yani canınıza malınıza bir zarar gelmesi istemiyorsanız güneye doğru gidin. Ve devamlı halk e, korkuyla, telaşla göç etti ve refaha kadar gelen bir uzun bir macera yaşadık. Ama bugün refahta da kalmalarını istemiyor ve oradaki halkı da süpürmek istiyor. Ee, İsrail istiyor ki buradaki bir buçuk milyon civarındaki halkın bir milyonunu Mısır alsın. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor. Geçen Foreign Policy'de bununla ilgili bir yazı çıktı. Mısır hükümetiyle görüşüyorlar. Mısır hükümeti istemiyor, almak istemiyor. Buna karşılık da Mısır hükümetine yüklü rakamlar, destekler vaat ediliyor. Şu anda görüşmeler devam ediyor. Tahmin ediyorum eninde sonunda Mısır bunu kabul edecek.
Yani tamamen insansızlaştırma e, amacı hala var İsrail'in.
E, insansızlaştırma. İsrail, evet, aynen amacı bu. Hala var. Şimdi hata şurada doğdu İsrail açısından. Bunlar iki üç ay içerisinde bu işi hallederiz diye düşünüyorlardı. Fakat yedi Ekim'de bir girdiler. Tarih Mart oldu, Nisan oldu, Mayıs oldu. Fakat e, İsrail ordusu bir türlü istenilen sonuca varamıyor. Yani Hamas beklenenden çok daha üst düzey bir direniş gösterdi. Şimdi bu arada da Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım'da seçimler var. Seçimler geliyor. Trump gümbür gümbür geliyor. Şu anda Trump'ın e, altı puan önünde şeyin, e, Biden'ın altı puan önünde. Şimdi Trump giriyor ve Trump nerede zayıf köşe yönü varsa orayı kaşıyor. Miting meydanlarında çok güzel konuşuyor, milliyetçi konuşuyor. Efendim halkın en hassas yerlerine e, değiniyor. Göçmenden vuruyor, ekonomik sıkıntılardan vuruyor, savaşlardan dem vuruyor. Mesela diyor ki ben başkan olsaydım Ukrayna ile Rusya asla savaşmaz, izin vermezdim diyor. Ben olsaydım İsrail bu hamleyi yapamazdı diyor konuşmalarında. Şimdi Biden ve demokratlar koltuklarını kaybetmemek için Kasım'da bir seçim var. O seçime gitmeden önce dönüyorlar Netanyahu'ya, diyorlar ki kardeşim sen bize üç ay dört ay dedin, altı ay geçti aradan, sen hala devam ediyorsun. Yeter, dur, burada bekle. Netanyahu da diyor ki ben bütün yıllardır biz bu operasyona hazırlanıyoruz. E, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ama kuyruğu en problemli bölge. Ben bu kuyruğunu da bitirmeden bırakmam diyor. Amerika Birleşik Devletleri de hayır, Kasım'da seçim var, böyle devam edersen ben burada kan kaybediyorum diyor. Bakın dikkat ettiniz mi? Amerika'da tarihinde çok nadirdir. Üniversitelerde eylemler yapıldı ve polis girerek müdahale etti.
Hı hı.
Çünkü Biden hükümeti kan kaybettikçe, e, bu savaşlar uzadıkça e, Amerika'da bir telaşa sebebiyet verdi.
E, Trump peki az önce ifade ettiğiniz işte meydanlarda söylediği cümleleri, yani Yahudi lobisinin desteğini Biden kadar alamıyor mu yoksa?
Hayır. Trump bunu oynuyor. Mesela üniversitedeki eylemleri Trump taraftarları destekliyorlar. O yüzden eylemler çok güçlü geçiyor. Yani öyle bir soft eylemden ziyade daha aktif yapılan eylemlerde Trump taraftarlarının çok büyük etkisi var. Şimdi bu yüzden o Amerika'daki iç denge Biden ve taraftarları çok endişelendiriyor. Bir yandan da Biden durmadan pot kırıyor. Uçağın kapısında düşüyor, bisiklet kullanırken düşüyor. Dün biliyorsunuz e, Fransa'da bir tören vardı. Normandiya çık- çıkarmasının yıl dönümü vardı. Orada Biden sanki arkada sandalye varmış gibi oturmaya kalktı, tam düşüyordu. Gördünüz mü görüntüleri bilmiyorum. Hı hı. Yani bir yandan Biden'ın peşi peşine kırdığı potlar oy kaybettiriyor. Bir yandan Trump nereye zayıf nokta buluyorsa oraya çalışıyor. Çok iyi oy alıyor. Bakın Trump geçen gün yargılandı. Yargılandığı bütün konulardan suçlu bulundu değil mi?
Hı hı.
O gün üç puan arttı oyları. üç puan. Şimdi Amerika'yı yöneten demokratlar şu andaki establishment endişe içinde. Kendisine ne oy kaybettiriyor diye bakıyor. Kendisine oy kaybettiren en önemli meselelerden bir tanesi de İsrail. Çünkü Filistin halkının uğradığı zulüm. Bu yüzden de yoksa Amerika barıştan, dostluktan, vicdandan dolayı değil. Dönüyor İsrail'e diyor ki dur artık.
E,
Netanyahu da durmuyor. İşte aradaki kavga buradan çıkıyor. Bu iş Netanyahu'nun kellesine mal olmaya doğru da gidiyor. Onu da söyleyeyim.
hı hı. E, tabii sonuçta artık Avrupa'nın da yavaş yavaş kabul ettiği bir, yani katil diye nitelendirildiği bir isim Netanyahu ve İsrail de kınanıyor.
Evet. Tabii.
Ama Amerika Birleşik Devletleri hala bunun yanında durarak da aslında bir anlamda dünyada da imajını zedeleyen bir durum değil mi?
Evet.
E, Amerikan halkı da bunun farkında mı? E, ondan da bir tepki gösteriyor olabilir mi?
Evet. Kesinlikle doğru. Şimdi Amerikan halkı ile Amerikan devletini ayıralım. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucusu WASP'tır. Nedir? White Anglo-Saxon Protestan. Yani beyaz ırk, Anglo-Sakson, Protestan ve Musevilerden oluşan bir ekip. Ve bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığınız zaman Gayri safi milli hasılası yirmi dört trilyon doları geçti. Merkezi hükümet borcu yirmi trilyon dolar. Konsolide borcu otuz yedi trilyon dolar. Dünyanın en borçlu devleti duruyor karşımızda bakın. Peki Amerika nereye borçlu? Çin'e mi borçlu? Hayır. Türkiye'ye mi? Hayır. Meksika'ya mı? Hayır. Almanya'ya mı? Hayır. Borçlarının tamamı yine Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan, çoğunlukla da Musevi, bu, bu anlatmış olduğum VASP grubunun bankalarına borçlu. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i asla karşısına alamaz.
Hı hı.
İsrail'e rağmen hareket edemez. O yüzden şöyle bir şey beklemeyelim. Yani şu anda denilen şu İsrail'e, Netanyahu'ya: bekle, hareket etme. Hele biz bu seçimi alalım. Her şey normale binsin. Sonra gene ne gerekiyorsa oturup masada tekrar konuşalım. Gerekiyorsa devam edelim. Yani Amerika devlet açısından söylüyorum. Amerikan devleti açısından söylüyorum. Netanyahu'ya senin yaptığın insanlık suçudur falan demiyor bakın. Bunu yanlış okumayalım. Ama halk tepki veriyor. Şu anda Amerikan halkının içerisinde dalga dalga yayılan, Filistin halkına destek veren, İsrail'e ve Musevilere karşı bir antipatiye dönüşen bir hareket var. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yahudileri bile endişelendiriyor.
Peki. Peki.
Yani düzgün, temiz, vicdanlı Yahudileri dahi endişelendiriyor bu durum.
Peki. Suriye'deki sözde seçimi de soracağım ama bak vakit daralıyor. Amerika demişken e, Türkiye'ye F on altı satış kabul mektubu da imzalandı. E, zaten uzun bir süre gündemdeydi. Buna göre kırk adet e, F on altı blok yetmiş savaş uçağı, yetmiş dokuz adet de modernizasyon kiti alınacak.
Doğru.
E, bu gelişmeyi nasıl yorumlarsınız?
Şimdi e, şunu iyi düşün bilmemiz lazım. Dünyada artık dördüncü jenerasyon uçakların dönemi bitiyor. Bizim F on altılarımız, bizde blok otuz, blok kırk, blok elliler var. Genelde otuz kırkları kullanıyoruz ve blok yetmişler var. Şimdi blok otuz ve kırklar dördüncü jenerasyon uçaklar. Blok yetmiş, şimdi bizim yeni aldığımız bloklarsa biz buna dört buçuk jenerasyon diyoruz. Yani dört ile beş arasında geçiş. Nasıl yapılmış? Bir kısım modernizasyon, aviyonik sistemlerinde bir kısım, yani beşinci jenerasyona yakın aviyonik sistemleriyle desteklenen bir ara jenerasyon oluşturulmuş. Ancak dünyanın geleceği beşinci jenerasyon uçaklarda.
O da bizim yaptığımız Kaan.
Dünyada şimdi mesela bunun en önemli örneği F otuz beşler.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri F otuz beş yapıyor. Rusya buna muadil Su elli yedi yapıyor. Avrupa Birliği'nde e, Eurofighter denilen bir uçak modeli var şu anda. beşinci jenerasyon üretimine geçiyor. Bizim bundaki karşılığında da bizim karşılığımızda Kaan projesidir. Dolayısıyla biz iki bin, en geç ama en geç iki bin otuz beşe kadar mutlaka beşinci jenerasyona geçmek zorundayız.
Yani bir geçiş dönemi olarak mı değerlendirilmeli bu F on altılar?
Aynen, aynen. Şu yeni gelen kırk tane F on altı, yetmiş dokuz tane de kit aldık. O kitlerin şu önemi var. Bizim şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde iki yüz yetmiş tane F on altımız var. Bunlardan otuz tanesi, otuz küsür tanesi eğitim için kullanılıyor. Aşağı yukarı iki yüz kırk altı, iki yüz kırk beş, kırk altı tanesi de değişik muharebe amaçları için kullanılıyor. Bu uçakların kitlerini, görev süreleri, yani kullanım süreleri artık sona gelmiş olanlar var.
yetmiş dokuz tane kit onun için istedik. Böylelikle kırk tane de uçak alıyoruz. Toplamda yani yüz yirmiye yakın uçağımızı e, biz şu andaki gelen uçak yani e, F on altı blok yetmiş seviyesine yükseltmiş oluyoruz. Bu çok iyi bir şey. Bu bizi on sene idare eder. iki bin otuz beşe kadar aşağı yukarı bizi idare eder. Ama, ama o kadar.
Sonra yeni nesil, evet, yeni nesile geçiş dönemi.
O kadar. Eğer beşinci jenerasyonu devreye sokamazsak işte o zaman bizi büyük sıkıntı bekliyor demektir. Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri bu işte kırk beş milyar dolar ayırdı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin planı şu. Bugünkü alınan uçakları bizim bir de F dörtlerimiz var şu anda kullanıyoruz. F dörtlerimizi biz emekliye ayırmamız lazım. Çünkü F dörtlerin üretimi bile bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde bitti. Biz onu modernize ede ede buraya kadar getirdik. Şimdi F dörtleri bizim emekliye ayırmamız gerekiyor. F on altıları F dördün yerine çekmemiz gerekiyor. F on altılardan boşalan yere de bizim F otuz beş ya da Kaan teknolojisiyle bir şey koymamız gerekiyor. Burada tabii ki en önemlisi, en güzeli bizim kendi yerli üretimimiz olan Kaan'ları buraya yerleştirmek olmalıdır. Ancak bir şey eklemek istiyorum. F otuz beş projesinden de kesinlikle vazgeçmemeliyiz. Çünkü parasını ödedik, uluslararası hukuka uyduk, üretici firma da uluslararası hukuka uydu. Uçaklarımız hazır, şu anda hangarda bekliyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikası yüzünden uçaklar gelmiyor. Biz Kaan'ı da üretmeliyiz ama F otuz beşlerimizi de almalıyız. Yani bu iki hakkı da biri birinin alternatifi olmamalı. Ama iki bin otuzda, iki bin otuz otuz beşe bunu söyleyebilirim ama iki bin elli dediğimde ben tamamen yerli üretim bir hava kuvvetlerini arzu ederim tabii ki. Türkiye o hedefi de koymuş görünüyor.
Peki. Son olarak da Suriye'deki sözde, Suriye'nin kuzeyindeki sözde seçimler, P Y D Y P G'nin yapmayı planladığı seçim ertelendi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklama sözde seçim tamamen iptal edilmeli diyor. Türkiye'nin diplomatik baskılarıyla da bu seçimin ertelendiğini biliyoruz.
Evet.
İptal edilir mi? Önümüzde nasıl bir süreç var?
Şimdi Mayıs ayındaki televizyon programları söyledim. Bunlar bu seçimi yapamayacaklar. Haziran ertelendi. Haziran'da yine geçen on beş gün önce televizyon programında yine söyledik, yine ertelendi. Bu sefer Ağustos'ta. Yine söylüyorum, yine ertelenecek. Şimdi orada seçim, yerel seçimler olsun ya da genel seçim olsun yapmaya müsait bir zemin yok. Şunu şöylece kısaca anlatayım. Bu bölgede aslında harita üzerinde anlatıyorum genelde. Bu bölgede ağırlıklı olarak Kürt nüfus ama güneye indiğimiz zaman e, Arap nüfusun bulunduğu bir bölge bu bölge. Bir kere Arap, Kürt ve Türkmen aşiretleri arasında, bu e, gruplar arasında bir uzlaşma sağlanamadığı gibi Kürt aşiretleri arasında ve Arap aşiretleri arasında da uzlaşma sağlanmış durumda değil. Yani bölge bölgeler arasında bir uzlaşma sağlanmış değil. Şimdi siz burada bir yerel seçim yaparsanız, bu yerel seçimde her güç, yani her kabile, her aşiret kendi gücünü ön plana geçirmeye çalışacağı için burada çatışma çıkar. Burada evet, Amerika bunu görüyor tabii ki, zaten bunu görüyor.
Amerika bunu e, istemiyor.
Ve zaten Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı sakın böyle bir şeye karışmayın.
Peki.
Bunun zamanı değil, bunun daha olgunlaşmaya ihtiyacı var diye açıklama yaptı.
Peki.
Dikkatinizi çekiyorum.
Son birkaç cümle olsun noktalayacağız.
Yapılmayacak demiyor, zamana ihtiyacımız var diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Rusya ikisi kesin net çizgi koyuyor. Burada ben referandum yaptırmam, kesinlikle buna müsaade etmem diyor.
E, bir daha ertelenmesi de artık e, muhtemel diyorsunuz.
Ertelenecek. Evet.
Peki.
Kasım'daki seçime kadar ertelenecek. Kasım'dan sonra tekrar oturup değerlendirme yapmamız lazım.
Peki. TESAM Başkanı Doktor Sayın İlyas Bozkurt, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yayına katıldığınız için çok sağ olun.